Merhaba arkadaşlar, üniversite sınav sonuçları açıklandı. Belki şu an hangi mesleği yapacağını çok iyi biliyorsun, belki hala daha kafanda soru işaretleri var, belki de henüz daha karar verebilmiş değilsin. Ben bu videoyu psikoloji okumak isteyen, psikolog olmak isteyen arkadaşlara bir yol haritası olsun ya da nasıl bir yol izleyeceklerini, nasıl bir süreçten geçeceklerini biraz olsun açıklayabilmek adına çekiyorum. Öncelikle psikoloji bölümünü dört yıl e, okuyorsunuz, lisans eğitiminizi ve temelinizi alıyorsunuz ama bu hastanelerde çalışmak için ve terapi yapabilmek için ne yazık ki yeterli olmuyor. Daha sonrasında bunun üzerine iki yıl yüksek lisans yapmanız gerekiyor. Ben klinik yüksek lisansı yaptım tezli bir şekilde. Tabii siz isterseniz başka bir alanda tercih edebilirsiniz. Gelişim psikolojisi, adli psikoloji, daha birçok alan var, sosyal psikoloji gibi yüksek lisans yapabilirsiniz bu alanlarda. Daha sonrasında tamam artık yapabiliriz ama hangi ekolden yapacağız, hangi terapiyi uygulayacağız? Buna karar vermemiz gerekiyor. Ben çocuklarda deneyimsel oyun terapisi yapıyorum. Yetişkinlerle de E M D R ve travma üzerine çalışıyorum. Birçok ekol var. Siz kendinize en uygun olanı, hangisinde ilerlemek istediğinizi zaman geldiğinde zaten kafanızda oluşacak. E, isterseniz işte çocuklara, isterseniz yetişkinlere yönelirsiniz ve bunlarla ilgili terapi ekollerine bakabilirsiniz. İşte bilişsel davranışçı terapi, psikodinamik, eklektik, çözüm odaklı, E M D R, daha birçok e, terapi ekolleri var. E, bunlardan birinde ilerlerseniz sizin için, yani alan belirlerseniz daha iyi olur. E, eğitimi aldıktan sonra peki tamam mıyız? E, şöyle bir şey var, süpervizyon süreçlerimiz var. Yani biz hasta alırken şuna bakıyoruz. E, alanında uzman olan kişilerden süpervizyon alıyoruz ve bunu hocamızla geri bildirimler üzerine konuşuyoruz. Eksikliklerimiz neler, iyi giden yönlerimiz neler, e, nasıl bir şekilde ilerliyor süreç, bunun hakkında geri dönüşler alıyoruz. Dolayısıyla e, psikoloji bölümü hiçbir zaman e, öğrenmesi, okuması bitmeyen bir bölüm ve sürekli kendinizi geliştirmeniz gereken bir bölüm. Dolayısıyla böyle bir süreç oluyor. E, ben fikir edinebilmeniz açısından en azından şöyle bir e, süreci bahsedebilmek adına. Tabii isterseniz dört yıl e, doktora yapabilirsiniz, akademisyen olarak ilerleyebilirsiniz. E, daha birçok e, şekilde e, kendinizi geliştirebilirsiniz. Ama en azından e, süreçler bu şekilde. Eğitimler aldıktan sonra süpervizyonlar olması gerekiyor. Bu şekilde deneyimlenmemiz ve e, kendimizi daha iyi geliştirebilmemiz adına e, bu şekilde ilerlememiz gerekiyor bu meslekte. E, şimdilik benim diyebileceklerim bu kadar. Eğer kafanıza takılan bir şeyler varsa e, paylaşımın altına da soru olarak bana sorabilirsiniz. Sizler için cevaplandırmaya çalışacağım. Hepsini tek tek okumaya çalışacağım. E, benim diyebileceklerim şimdilik bu kadar. Umarım kafanızda bir fikir e, oluşmuştur. Umarım işte nasıl bir süreç izleyeceğinize dair e, olumlu bir e, video olmuştur. E, hepinize şimdiden başarılar diliyorum. E, umarım herkes istediği meslekte, istediği şekilde ilerler ve e, gerçekten mutlu ve severek yapar işini. Herkese kolaylıklar diliyorum.